Am, yam, yam. Oh. E, e, bu da ne? E, çöpte mi yaşıyoruz biz? Olamaz. Zengin olmalıyız biz. E, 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 ba, e, ba, e, bari çöpten bir şeyler toplayalım. Eğer arkadaşlar a- abone olursanız eğer eğer arkadaşlar abone olursanız zengin olabiliriz belki arkadaşlar. E, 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 taktiği deneyelim belki. Belki olur. Abone olup like atın. Ya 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 da bir ben kendim e, ya ben kendi çöpümü araştırayım. E, bakayım yok bir şey yokmuş. Ya ya da dur tekrar araştırayım. Ana. E, hop tekrar araştırayım. Ana. E, e, ne çıktı? E, ev çıktı. Ev. Ev çıktı. E, e, şunu şuraya koyalım. Bakın güzel ev değil mi arkadaşlar? E, e, çok güzel evimiz oldu. Yaşasın. Yaşasın. Oh be. Zengin olduk. E bakalım, bakalım bakalım tabela var mı? Ana bak, bakın arkadaşlar tabela buldum. Şimdi şimdi bun buraya e, mo ne mo ne ne olduğunu bilmiyorum ki. Para. Ya money ben ne olduğunu bilmiyorum ki. Neyse şöyle şöyle gezelim. Yani ha, birisi bizlere para verebilir belki. Money. Lütfen. Oh. Aha orada bir şey var. Ne var? E, e, bu kapılardan bir tanesini seçmeliyim. Burada ne var? Hih, çaktırmayalım. Evet arkadaşlar sessiz olun. Sessiz ol. Bu kart ne işe yarıyor yani? Buradan para çekebilir miyiz? Hayır. Olmuyor. Evet. Kaç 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 kaç. Ya bu kart ne işe yarıyor? Bakalım. Ana.
Neyse. Kapatalım. Birisi burada çalışıyormuş. E, e, burada da çalışıyormuş birisi. Evet. Burası ne? Ha, kaç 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 kaç. Oo! Burası da ne? Bakalım burasına. Oo, ilk defa yeni görüyorum. E, bu ne? Ya oğlum ya burada da hiçbir şey yok ya. Ya burada hiçbir şey yok. Yok burada hiçbir şey. Burası da neresi? Ana. Boğulacak. Boğulacaktım az kalsın. Neyse. Ya şimdi e, şimdi ya şimdi e, e, taşlar alamalıyım. E, ya taşlar var mı? Ya aha da bu e, e, burada taşlar var. E, e, taşları hemen toplayalım. E, kendimize yeni bir ev yapalım. Evet, taşları topladık. E, evimizdeki e, ay e, taş ay ya arkadaşlar e, benim biraz sesim gidiyor da kusura bakmayın yani. Evet, şimdi yeni evimiz oldu. E, hem de taştan. Bakın iyi mi arkadaşlar? İyi, iyi mi kötü mü? Bakın çok iyi. E, e, bu e, burada da çok kutumuz. E, durun be arkadaşlar. Heh. Hoppa, tamam. Tamam. Tam kapımız buradan. Kapımız buradan. Evet. Güzel yani. Çok fark ederiz. Ama güzel yani ev. Evimiz güzel. Ee, o, e, ya çaktırmadan bari kola alayım. Bakalım. E, yok. E, e, e. Ya sahibi yok. Gidelim kaç. Kaç kola içelim. Oh. Oh be. Ana bitti, ne yapacağız? Neyse. E, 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 aç açlığımızı doldurduk. Ya şimdi oradan ben yemek arayacağım. Evet.
Bakalım e, e, birileri var mı? Yok birileri. Ya. Ya hem de kapıyı açık bırakmış. Al bunu. Alalım bunları. Ve kaç. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu, bu ne ki? Hii, yangın yanıyor. Eyvah. Eyvah, kaçmalıyım. Hayır. Ee, ye. Ye. Ya kurtaracağım ben burayı. Ana itfaiyeciler geliyor. Ya hemen. Ya, ya hemen söndürmeliyim. Heh. Ya belki it ya belki itfaiyeciler bana para verebilir. Hemen gidelim oraya. Hayır. Hayır, beni ezme gerizekalı dondurmacı. Beni eziyor. Çok fakiriz. Evet, çok fakiriz. Ve ya ya arkadaşlar ben işi yaptım. Ya, ya, ya lütfen bana para verebilir misiniz? Bakın. Lütfen bana para verebilir misiniz? Yaptım ben bu işi. Lütfen bana para verin. Ee, e, e, tamam veriyoruz. Hadi bakalım. E, para para veriyorlar bana. Vay canına. Yes, param oldu. Param oldu. Hadi bakalım. Tamam. Ya tamam, şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Yuhu. Hayır, hayır atayacağım. Hayır, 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 hayır. Oh, hayır, hayır. Ha, az kalsın atları eziyordu. I, ı, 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 yeşil ışık diyor. Tamam.
Evet, yerimize döndük. E şimdi şimdi giyişi nereden, bunu ne? Yemekleri koyalım. Açlığımız bitmesin diye yemekleri koyuyoruz. Hop hop. Hop. Oh tamam. Tam burada yemekteyim. Heh, bari yatalım ya. Ya yatalım. Yatalım bari. Ham, nem, nem, nem. Ah, evimiz nerede? Evimiz kayboldu. Burada yemek ne var? Nem, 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 nem. Ya, ya evimizin girişi buradan. Evet. Ya arkadaşlar baksanıza çok güzel ev. Ben video çekiyorum. Evet. Çok güzel ev dediğim zaman yokmuş lan ev. Ama ben ev almadım lan, hırsızlar çaldı. What the hell? Neyse arkadaşlar. E, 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 bunu atalım. Bunu da atalım. Bunu da atalım ya. Ya şimdi ya bak şimdi ben bu parayla e, denize gideceğim. Denize gidelim. Ha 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 water park. Su parkı, yes. Ana burada bir şey var la. He, burası gittiğimiz yer değil mi la? Anya. Anya burası gittiğimiz yer la. Anya burası gittiğimiz yer değil mi ya? Anya. Oo, gizli geçit buldum. Aa, silah var. Tamam. İyi. Aa. Ya tamam. E, e, ya tamam şimdi ben e, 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 bak bankanın kasasını patlatacağım ve para alacağım. Evet. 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 Ee, kulaklarını kapat. Alalım hepsini. Yes. Para para para. Kaç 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 kaç. Kaç. Heh. Yes, para para para. Beri beri beri. Tamam, hadi gel gidelim. Oh be.
E, e, bunu silelim. Şunu silelim. Tamam. Tamam gidelim. Yes! Zenginim. Ya, ya ben video çekiyorum. Video, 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 video. Video çekiyorum.
Saat kaç olmuş? Hadi Muhammed nerede?
E, video çekiyorum. Bilmiyorum.
Muhammed nerede?
Bilmiyorum.
Hadi gel çabuk, bir daha çağırmayacağım, çağırmayacağım.
Tamam. Bakalım. Oo iyi. İyi pantolon. İyi. Tamam alın parayı, alın alın. Ya alın parayı. Bu işte para. Tamam gidelim. Oh. Yok. Yok yok. Ya benim paramı ben. Ya, ya ben başka şey alacağım. Bir. Evet bakalım. Ben ben başka şey alacağım. Ne alsam? Hadi bakalım. Aha bu çok iyi. Ben bankacıyım. Evet bankacı benim. Evet. Evet yani ben bankacıyım. Şimdi e, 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 alın. Alın bunu. Tamam. Çık çık. Yeter mi şimdi? Tıkı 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 tıkı. Yazalım. Şöyle bankadan para çekiyor bir adam. Tamamdır. E, tamamdır. Şimdi bankadan bir para çektik. Hep ana bankayı soymuşlar. He ben soydum. Şu çaktırmayın tamam. Banka. Banka kapısı kapandı. Şimdi şimdi yeni bir tamam. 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 Tamam şimdi yaşayayım ben. Ee, kendime yes. Ya ben şimdi kendime bir ev yapıyorum. Ee, arabam. Ya ben şöyle bir modelle bir e, araba alalım. Arabam e, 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 modeli yok mu arabanın? Heh. Heh. Tamam. E, aracı kilitle. Kilitle. Ya oyun dondu. Oyun dondu arkadaşlar.
Tamam düt düt. Ya, tamam arkadaşlar. E, şimdi e, e, şimdi ben gidelim. Evet arkadaşlar. Ya, e, ya, eğer ben e, buraya parti yapmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. Ya. Ya eğer zengin olup e, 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 hayatıma devam etmek istiyorsan yorumlara iki yazın arkadaşlar.
Abartmıyorum, sen şey yapıyorsun.
Evet. Tamam, inelim. Tamam. Ya tamam, şimdi kendimize ev bulmaya gidelim. Ya da buradan olmaz. Gidelim oraya. Heh. Ya, ya dur bir ya bari. elli beş, elli beş. Tamam. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Heh. Pardon da biz kaza yapmadık. Pardon, pardon biz kaza yapmıyoruz. Evet. Hop. Şöyle en üst kata gidelim. Aha da kralların yeri. İşte burası kralların yeri. Hop. Kralların yeri. Ee, şimdi, e, şimdi ben arkadaşlar ev alayım. Bu, bu çok bu çok iyi ev, beğendim. Hadi. E, bu çok iyi ev, beğendim ben. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben garajım nerede? Nereye koyayım? Tamam arkadaşlar, ben buraya koyayım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, video bitti. Ya, ya, e, e, ya kanalıma abone olup e, like atıp ve ve arkadaşlar bay bay, görüşürüz.